Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Akşam izleyenler için tabii ki herhangi bir zaman diliminde denk gelebilirsiniz. O gününüz umarım güzel geçer ya da güzel geçmiştir. Şimdi arkadaşlar, akşam enerjilerini almaya niyet ettim ben ve bu akşam sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Hissiyatına biraz odaklanmaya çalışacağım. Merak ediyorsanız önce anlık enerji okuması, anlık enerji okuması ilk defa gelenler için söylüyorum. Açılıma herhangi bir zamanda denk geldiğinizde, videoya girdiğinizde tam o anda ki anlık enerjiler, anlık enerjiler bana göre gelir geçer enerjiler arkadaşlar. Ondan sonra da sorumuzu soracağız. Kendi günceline önce bir bakalım. Rüyalarda buluşuruz formatında merkeze alacağım. Çok fazla rüya görüyor olabilir. Rüyalarla ilgili işaretler, rüyalardan hayatıyla ilgili işaretler ala, alıyor olabilir. Mesajlar, hayal, hayal, rüya. Bakar mısınız kartlara? Biraz duygusal geldi akşam enerjileri. Hayalleri var. Bir hayal panosu yap. Hatta bunu yapmış olanlar bile olabilir. Gerçekleştirmek istediği, kendi güncelinde, kendiyle ilgili hayalleri var. Rüyalarında bunlarla ilgili mesajlar alıyor olabilir. Şöyle. Enteresan. Enerji. Enerjisini, enerjini yükseltecek aktiviteler yap. Hatta bu hayalleri kendine güç veriyor. Onları düşündükçe arkadaşlar o kadar bunların etkisinde kalıyor ki geceleri rüyalarında da bu hayalleriyle ilgili mesajlar alıyor ve bu durum hayallerine tutunan birisi var. Öyle söyleyeyim. Şöyle biraz aşağıya çekeyim. Hayallerine tutunan, sükunet şu an bir sessizlik, etraf, inanç. Yani çok şey, maneviyat enerjisi geldi, ruhsal enerji geldi burada arkadaşlar. Kendi güncelinde yansıttığı enerji daha çok sessizlik ve maneviyatına dönme. E, ruhsal enerjisini yükselten, yani iç dünyasında işte hayal gücünü çalıştıran, rüyaların çok fazla rüya gören, rüyalarında çeşitli mesajlar alan ve bunlarla uyandığında hani bazen güzel böyle rüyalar görürüz de pozitif uyanırız ya. Bazıları da tam tersi. Bu kişi son zamanlarda böyle ve bu kişinin hayata olan inancı yükseliyor. Gelecekle ilgili umutları e, yani e, daha pozitif enerjide güzel böyle bir e, şey var. Umutvari bir yaklaşımı var gelecekle ilgili ve enerjisini yükseltiyor. Bunlar gerçek değil aslında. Fakat bazen olur ya, hayali bile güzel dediğimiz konular olur. Hayal etmek bile güzel. E, tabii ki hayaller için şu an e, biraz da hareketlenmek lazım. O hayaller için emek harcamak lazım. Etrafında da böyle hatta dalıp dalıp gitme modu olabilir. Bu kişide sessiz bir enerjisi var. Çevresindekiler, siz çevresindeyseniz zaten hissediyorsunuzdur. Daha böyle çok konuşkan birisi de normalde ama şu an sessizliği tercih ediyordur. Sizinle ilgili İdealler. Yanlış bir yol izliyor sanki. Ay, iz Haydi alayım seni. Farkındalık güzel bir kart arkadaşlar. Farkındalığın sana yol gösteriyor. Sizinle ilgili yanlış hayaller mi kurmuş? Yalnızlık. Akış. Sezgiler. İş, biraz önce söyledim ya, duygusal enerji çalıştırıyor. Daha doğrusu ruhsal, duygusallıktan çok iç, iç dünyasına dönmüş ve sizinle ilgili konular da sorguluyor arkadaşlar. Anlık enerjide. Neyi sorguluyor? Bir farkındalık durumu var. Göremediklerini görme. Acaba çok mu hayalperest davrandım? Acaba yan, yani bazı konularda gerçekçi gelememiş. Gerçekçi vaatler verememiş. Böyle absürt ya da hayalperest diyebileceğimiz, mesela konuştuğunuzda, iletişiminizde e, bazen de hemen yarım bıraktım ama olmayacak bir ilişki tipi de olabilir arkadaşlar. Çok zorlu bir ilişki tipi de olabilir. Acaba ben kendimi mi kandırdım? Fazla mı hayalperest davrandım? Gerçekleri görmezden mi geldim? Size mesela umut vermiştir, vermiştir. Aslında potansiyeli yoktur. Ya da aranızdaki e, durum çok zordur. Bunun farkındalığını ben. O yüzden yalnız kaldım diyor. Veya sizi görmezden geldi. Yani e, şöyle bir şey var. Kendi açısından baktı. İlişkiye bütünsel e, bakamadı. Ve e, bununla ilgili idealler, beklentilerin ve ideallerin seni, yani sizinle ilgili yanlış bir yol izlemiş sanki. Ve bunun farkında, o yüzden yalnız kaldım diyor. O yüzden veya sizi tanıyamamış. Kendi açısından biraz önce söylediğim gibi bakmış, biraz iç dünyasına dönmüş, sizinle ilgili de akışa bırakma. Artık diyor hani zorla zorlamama, koşulları zorlamama, biraz sessiz kalma, bazı şeylerin sebebini düşünme. Dediğim gibi ruhsal enerji var. Şuraya anlık enerji almıyorum ama ne anlamda akışa bırakma? İnziva, ay biraz yalnız kalmaya ihtiyaç var bu kişinin arkadaşlar. Yani aranızdaki sorunun çözümü için bakın içsel enerjiler geldi. Maneviyat enerjisi geldi. Biraz sessizlik enerjisi var. Anlık enerji dediğim gibi bu gelir geçer enerjiler. Ne için? Aranızdaki bereketin tekrardan artması, gökkuşağının tekrardan doğması için. Yani aslında güzel bir şey için. Ha, bu arada şunu da söyleyenler olmuş. Parantez açtım sabah açılımında. Ben önceden gazı veriyormuşum, iyi şeyler sonradan kötü. Yani lütfen, bunu daha önce söyledim arkadaşlar, ben hesap kitap yapmıyorum. Ne geliyorsa onu söylüyorum. Ee, biraz empati kuralım ya. Yani bir iki tane çıkıyor öyle ama gerçekten üzülüyorum.
Evet, bu akşam sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Güzel. Ay, bilinçaltı korkular var. Bakar mısınız arkadaşlar? Ay kartını verdi. Dişil enerjiyle ilgili. Siz dişilseniz sizinle ilgili. Kendi dişilse kendiyle ilgili arkadaşlar. Yani ben kadın erkek gibi de alabilirsiniz. Dişil eril enerji herkeste var ama. Evet, Katina'yı da alalım. Nasıl hissediyorsun? Hissiyatında bunun çıkması çok güzel. Zümrüt. Süpürge. Buraya bir kart almam lazım. Neden böyle? Hmm, evet. Bir değil iki tane. Bakın ay kartı, korkular. Evet. Anladım. Gergin enerjilerde arkadaşlar. İletişimsizlik varsa bu durum da geriyor. Şimdi nasıl hissediyor dediğimde sunit enerjisi geldi. Yani burada inişli çıkışlı bir enerji. Ama sor bakalım neden diyor, senden kaynaklı diyor. Özellikle burada bir gizem var, sır var. Kapalı enerjiler var. Şimdi bunu açarsam kolektif açılım ya arkadaşlar. Sizinle ilgili bilgi alamıyorsa, siz kendinizi artık geri çektiyseniz, uzak mesafedesinizdir, hakkınızda bilgi alamıyordur, artık ser verip sır vermiyorsunuzdur. Ondan dolayı diyor. Yani bir türlü diyor böyle şey yapamıyorum diyor. Zikzaklı. Yükseliyorum, düşüyorum, yükseliyorum, düşüyorum. Yani inişli çıkışlı bir durum. Bazıları için sor bakalım neden, nasıl hissediyorsun dedim. Hissiyatım değişken diyor. Neden dediğimde gizlilik durumunda olan bir ilişki tipi olabilir. Gizli bir eş durumu olabilir. E, gizli, gizli saklı konular olabilir bundan dolayı. Sor bakalım neden inişli çıkışlıyım. Bazıları için açık seçik bunu söyleyemese bile bir anne, genç arkadaşlarım için annelerle ilgili bir konu yüzünden. Net yani böyle. O yüzden diyor inişli çıkışlıyım diyor arkadaşlar. Çok net burası bana göre. Ve nasıl hissediyorsun? Nasıl hissedeceğim? Evet, büyük haksızlıklar yaptım diyor. Evet, neden böyleyim dedi. Siz dişil arkadaşlarım için bakın. Kadın izleyicilerim için donup kalmışsınız. Artık aşk acısı, ihanet, her şeyi belki de gördünüz. Tepkisiz hale geldiniz. Bunun da itirafı var. Evet diyor, büyük haksızlıklar yaptım. Senin öyle olman son derece doğal diyor. Evet, senin üstüne basarak belki e, bu durumu yaşamaya çalıştım. Hep e, enerji vampirliği yaptım. Haksızlık yaptım.
O yüzden bu hale geldin. Evet. Bunun da farkındalığında bu kişi. Farkındalık kartının üstüne çıktı. Çoğu arkadaşım için kolektifteki. Bazı, şimdi karşı, beni izleyen erkek izleyicilerim için karşı taraf diyor ki bana haksızlık yapıldı. Ee, işte artık donup kaldım. Bana büyük haksızlıklar yapıldı. Bundan kaynaklı diyor. Yani. Şimdi arkadaşlar başka buradan ne yorum çıkartabilirim ben? Ne hissediyorum bu kartlara bakınca? Burada evet, iki taraflı da haksızlıklara uğramış olabilirsiniz. Haksızlıklar, siz ilişkinize haksızlık yapılmış olabilir. Siz artık yorulmuşsunuz. Ben daha çok sizin enerjinizi aldım ve e, tepkisizlik var. Burada da donuk bir enerji var. Anlık enerjide zaten. Ne hissediyorsun dedim. Aslında sizin hakkınızda aşk istiyorum dedi. Aşkla ilgili bir karar. Duygusallık istiyorum. Hissiyatımda bu var. Karar almak istiyorum ama bakar mısınız tutuş kılıcı tutamıyor bile. Bir prens var burada. Bir çocuk enerjisi var. Yani bu kararı da bir türlü merkezine gelmiş. Yalnızlıktan da sıkılmış ama bu kararı alamıyor sanki. Karar vermek istiyor. Hatta bu durum aşka getiriyor. Yani aşk enerjisi aşka getiriyor bu kişiyi. Fakat daha güçlü hissettiriyor. Fakat bir prens var. Ya yaşı küçüktür. Olamaz mı? Olabilir. Yaş farkınız vardır. Ya toy ada, adam ya da kadın diyelim. Toy enerjilerdedir. Yaşı belli bir yaşa gelmiştir ama ruhsal anlamda toy enerjidedir. Ama en çok ne aldım derseniz bu, bu durumdan güçsüz enerjiler. Engellerden kaynaklı düşük enerjiler. Yani ben bunu istiyorum fakat şuradaki konulardan kaynaklı bu kararı net alabilir miyim bilemiyorum. Uzaktan bakıyorsa, birbirinize uzaksanız bundan da sıkılmış. Aşk istiyor bu kişi. Neden dediğimde aslında şurada cevabı nasıl hissediyorsun? Yani şifalanmak istiyorum. Bolluk bereket enerjisi. İkilem var. Somut ikilem. Bu kişi, şimdi bunu daha önceki arkadaşlar para ikilisi adı üstünde. Somut bu kişiye göre bu kişiyi ikileme sokan somut bir konu var. Para ikilisi adı üstünde para konusunun olma ihtimali, çünkü bu kart da aslında Zümrüt kartında da biraz zenginlik, bolluk, bereket. Bu durumu tamamlayabilir miyim? Bolluk, bereket enerjisini tamamlamak gerekiyor. Aşk istiyorsam bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yetebilir miyim, yetemez miyim? Maddiyat konusu çözülebilir mi, çözülemez mi? İş konusu çözülebilir mi, çözülemez mi? İkincisi, şu bu da bir çocuktur. İşte yetersiz enerjilerdir, toy enerjilerdir. Evet, aranızdaki durumu şifalandırmak istiyorum ama benim gücüm yeter mi, yetmez mi? Olur mu, olmaz mı?
Bundan bahsediyor. Çok istisna. Yani tabii ki kolektif açılımların hepsinde var. Şurada söylemiştim ya. Bir gizli bir eş durumu veya gizlilik durumu vardır. Bu konu evet şifalandırmak istiyordur. Çünkü somutta başka birisi vardır. Olur mu olmaz mı? Bu yüzden e, idare etmeye çalışan fakat aranızdaki durumu da şifalandırmak isteyen birisi var. Şimdi şuraya kart almıştım. Arkadaşlar şu iki kart. Şimdi heyecan istiyor ve yeni bir başlangıç istiyor. Temiz bir başlangıç. Daha arkadaşlar bu ama düşünsel anlamda. Somut değil. Bunu istiyor fakat bir taraftan süpürge enerjisini verdi. Bunları da aklından da bir taraftan atmak istiyor. Bana çok e, zıt geldi. Neden dediğimde zaten şurada da biraz açıkladık. Ko, bilinçaltı korkuları çok fazla var. Bir bununla ilgili büyük bir farkındalık oluşmuş. Büyük bir bilinçaltına kazınmış sanki arkadaşlar. Dişil enerjiyle ilgili daha çok. Siz dişilseniz sizinle ilgili. Veya işte karşı taraf dişilse kendiyle ilgili. Ee, bazıları için seninle diyor başlamam gerekir. Fakat bir mahkemelik sonuç süreci bekleyenler var. Bunun sonucuyla ilgili korkuları olabilir. Kolektifte hani evlisinizdir veya bu kişi evlidir arkadaşlar. Bununla ilgili korkular olur mu olmaz mı diye. O yüzden e, düşünüyor ve bu düşünceyi aklından atmaya çalışıyor. Bazıları için daha çok ben çoğunluk için farkındalık olarak biraz mahkeme kartını. Kork, korkuları ön plana çıkıyor. Bunun farkındalığı iyi bir farkındalık değil aslında. Korkularıyla yüzleşiyor. O yüzden diyor olmaz ki. Ama bir taraftan da bazıları için uzak mesafe ise bu da bir sorun. Ne olursa olsun üstüne araba kartını verdi. Pozitif bir kart. Temmuz ayı vurgusu da var. Yani hayır diyor, mücadele et diyor. Mücadele, korkuların diyor. E, gelip geçiyor düşünce, başlangıç istiyor. Fakat diyor ne olursa olsun diyor seçimini yapıp yola çıkmalısın diyor. Böyle bir düşüncesi var. Başka diğer destemi alıyorum. Nasıl hissediyorsun? Beni izleyen arkadaşım hakkında gerçekler neyse onu ver bize. Para yedilisi. Kupa üçlüsü. Güç. Para sekizlisi. Para yedilisi, para sekizlisi. Ay arkadaşlar. Tamamlanmak istiyorum. Mutlu sona ulaşmak istiyorum eninde sonunda diyor. Bunun için diyor emek harcıyorum. Ancak Şimdi bilinçaltına dedim ya, şurada bir olumsuzluk kazınmış arkadaşlar. Korku var. Ya siz gidersiniz, belki de gittiğiniz duygularınız varken bunu tekrardan e, bu durumu çözebilir miyim? Seni döndürebilir miyim? Ya da bazı arkadaşlarım için bilinçaltına kazınan, biraz önce söyledim. İşte diğer kişi engeli vardır, bu durum çözümsüz. En iyisi duygularım varken arkamı dönüp gitmek mi? Bilinçaltında bu var. Fakat burada ben şunu aldım arkadaşlar. Kolektifin geneli için dediğim gibi altına kart almayacağım. Sabah açılımında da almadım. Gerekirse alıyorum kartları. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Çok net. Para yedilisi, para sekizi. Sabır enerjisi var. Emek harcama. Sizin ilişkiniz için yatırım yapma. Sizin e, hani böyle e, şu an senin için çalışıyorum diyor. İkimiz için çalışıyorum ya da emek harcıyorum. Karşı taraf kadın erkek hiç fark etmez. Somut anlamda, maddi anlamda da birikim yapan birisi var, sabreden birisi var veya ilişkiniz için aradaki sorunları çözmek için emek harcıyorum diyenler var. Bazıları dediğim gibi zor ilişki tiplerinden bahsediyorsak burada para ikilisi gelmişti. İşine odaklanan, sabreden birisi var. Ne için sabrediyor? Güçlenmek için. Gücünü toplamak için. Çünkü evet diyor, seninle bir araya gelip kutlama yapmak istiyorum. Herkesin, yani duygusal olarak bakın tamamla, tamamlıyorsunuz, hiçbir sorun yok. Aile kurmak, aile olmak, son kartımız güzel verdi. Ee, yani mutlu mesut, çoluk çocuk hayalleri var çoğu arkadaşım için. Çünkü diyor sen benim güç kaynağımsın. Seni düşünüp böyle e, mesela sabretmek çok zordur. Fakat sizi düşündüğü zaman, sizinle e, mutlu sonu düşündükçe bu kişinin içine heves geliyor, güç geliyor. Daha çok çalışıyor, daha çok mesela işine odakla. E, böyle hani maddiyat bağlantılı bir durum var ise. Değilse sizi düşündükçe, e, sizin sevginizi düşündükçe bir araya gelme düşüncesi e, kendi böyle daha e, bir hırsla çalışıyor. Veya o sorunları çözme enerjisi daha yüksek oluyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bazıları için şimdi dediğim gibi e, tabii ki farklı farklı ilişki tipler var. Biraz sabır enerjisi var ama arkadaşlar burada. E, hiç biliyorum ki çoğu açılımda söylüyorum, sabretmek çok zor. Büyük bir erdemdir zaten. Fakat bu kişi için de zor bakın. Bu kişi için de zor fakat bir zorunluluk da var sanki. Bunu yapmam gerekiyor diyor. Sonuç güzel olacak diyor arkadaşlar. Sonuç güzel olacak ve yeter ki diyor sen benim üzerimden gücünü çekme. Benim, senin sevgin bana güç veriyor. Seninle güçlü hissediyorum diyor. Ee, ve şurada bir emek harcama. Bakın somut bu arkadaşlar. Zihinsel değil. Yani zihin enerjisi çok çalıştırmış birisinden bahsedebiliriz. Toy enerji ne olursa olsun. Şurada somutta bir emek var. Emek harcama durumu var. Çünkü şurada iş dünyasında sizinle tamamlanan, sizinle hayalleri olan veya mevcut düzeniniz vardı bozuldu, o düzeni tekrardan kurmak için uğraşan birisinin enerjisi var. Kutlama yapacağız diyor. Bekle diyor. Kutlama yapacağız diyor. Evet. Şimdi ne yapar diyelim. Merak ediyorsanız Rumi'den alalım. Tavsiye mahiyetinde hem de. Bu kısımlarda atlamayın arkadaşlar. Aslında. Nedense üç tane almak içimden geldi bugün. Evet. Ay buraya iki geldi. Hadi bakalım. Tavsiyeye fazla ihtiyacımız var demek ki. Şimdi ikili ilişki tipleri. Arkadaşlar burada yeni gelenler için söylüyorum. Aranızda burada şu üçlü ilişki tipi dediğim kısmında net olarak bilinen diğer partnerin olma durumudur. Siz de karşı tarafta ister bu resmi bir evlilik olsun, doğruluğunu yanlışlığını sorgulamıyorum. Ben tarafsız burada yorum yapıyorum. Burada ise öyle bir durum yok. Sadece hani ikili ilişki tipi engelleriniz farklı olabilir. Ne yapar dedim. Kadehlerin ikilisi. Ay açamadım. Azize. Ay arkadaşlar burada duygu vermek isteyen bakın ne yaparsın dediğimde aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanus. Senin benim aşkım o kadar sınırsız ki sen sadece köpükleri görüyorsun belki de diyor. Sınırsız diyor. Karşılıklı bir araya gelmek, konuşmak, yüz yüze gelmek. Ancak ikilemin kaynağı yine bakın dişil enerjiyle ilgili arkadaşlar. Bir, bir anne formatı olabilir. Sizden bilgi alamıyor, sizin duygularınızı alamıyor olabilir. Para ikilisi yine geldi. Maddi, anne ile bağlantılı bir maddi konu olabilir. Yani bu konuyu çok irdelemiyordur ama fakat aşkından da şüphe etmeyin. Sen sadece oradaki köpükleri görüyorsun, köpük tabakasını görüyorsun. Bir okyanus benim aşkım diyor. Ancak ya bunu gizliyorum, gizlemek zorundayım. Çünkü diyor para sorunum var. Çünkü anne ile ilgili sorunum var. Veya sizden kaynaklı dişil enerjiyle ilgili bir e, gizli saklı konu vardır. O konu net bir ikileme sokuyor. Ama güzel geldi. O kolektifteki beni izleyen arkadaşlarım bu sorunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. İlişki tipinize göre yani sizin ilişkinizde o konu. Tekrar söyleyeyim, bir dişil enerji veya dişil tarafla ilgili bir anne, gizlilik. Bir düşünün o konu neyse veya düşünmeden bile zaten e, biliyor o konu hemen E, yansımıştır size. Size tavsiye, ister bu konuyla ilgili alın, ister ayrı. Çarkıfelek. Ey seçilmiş olan, kendi talihin ol dedi. Şansınızı kendiniz yaratın arkadaşlar. Hani burada başkasının düzelmesi, başkasını düzeltmek, başkasından gelecek. Yani mutluluk kaynağı da sizsiniz zaten. Bu, bu söylenir ama çoğu insan gerçekten o kişiyi gözünüzde yücelten de sizsiniz. Başkalarını, yani nasıl diyeyim? Kendi şansınız olun. Öncelik kendi hayatınız olsun. Canım kendim demeyi de bilin. Çoğu arkadaşım zaten biliyordur, buna tavsiyeye de ihtiyacınız yok ama şansınız da dönüyor. Kader çarkı, şans sizden tarafa dönüyor. Gelelim yasaklı üçlü ilişki tipinde olanlar. Of, kılıçlar çekilmiş burada arkadaşlar. Ama en son wow, adalet. Bu kişi diyor ki sana net haksızlık yaptım. Biliyorum haksızlık yaptım. Seçim yapamadım. Ya da yanlış kişiyi seçtim. Sen de kılıcını çektin. O kadar haklısın ki. Şu kartları o kadar beğendim ki. O kadar haklısın ki. Ben yanlış seçim yaptım. Doğru karar veremedim. Haksızlık yaptım. Bana da ilahi adalet işledi. Sen de kılıcını çektin. Ne iyi ettin diyor ve aşka geldim diyor. Aşk enerjisi var bakın iki tarafta da. Aşkın binlerce dili vardır. Onlardan bir tanesi de sensin. Benim sana aşkım, seni seçiyorum dedi. Vav arkadaşlar, burası çok güzel geldi. Size tavsiye dedim, iki tane kart geldi. Dediğim gibi kafası karışık olanlar olabilir, tavsiyeye ihtiyacı fazla olanlar olabilir. Tavsiye derken arkadaşlar yani enerji bölünmesi değil ama bunu da hatırlatayım. Ben burada sizi yönlendirmiyorum. Kolektif zaten, bireysel açılım değil. Kendi hikayeni isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Ee, ister bu kişiyle ilgili alın, ister zaten güncelliyoruz bu tavsiyeleri de. Güç sizde arkadaşlar. Gerçek aslan kendini fetheden, fethetmişsiniz bence. O aslanı kediye çevirmişsiniz ve artık dengelisiniz. Dengede durun. Ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, karşı taraf nasıl olursa olsun siz onu kedicik yapmışsınız. Bu aslanı kendiniz de fethetmişsiniz. Fethetme durumu ya da ben hala ikilemdeyim diyorsanız önce arkadaşlar kendinizi, sabır enerjisi de önemlidir. Dengede kalmaya dikkat edin. Denge son derece önemli bir konu. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar için. Ne diyelim? Çok güzel geldi kartlar. Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.